Soğuk.
O halde içeri gir.
Kamran. Neden yapmadın?
Neyi?
Tanımadığın insanların hayatını kurtarmak için bile kendini tehlikeye attın. Ama bugün kız kardeşin yaralarını sarmadın. Neden?
Her yara sarılmaz. Bazısı kangrendir. Keser atarsın.
Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin?
Ben miyim acımasız olan Feride? Güpegündüz. Üstelik babam da ben de evdeyken. Nasıl böyle söyleyebilirsin? Nasıl? Bizim durumumuza düşen adamlara ne derler bilir misin Feride? Affetmeyeceğim. Necmiye'yi de o adi herifi de affetmeyeceğim.
Ben galiba Necmiye'den rol çaldım. Benim yüzümden sevilmediğini hissetti. O da kendini hatırlatıyor. Belki de geçmişin acısını çıkarıyor.
Meseleyle alakalı bir kendini suçlaman eksikti. O da oldu.
Ama öyle. Düşünsene. Gelip belki de onun çocukluğunu yaşadım. Annesini çaldım. Babasını çaldım. Abisini çaldım.
Beni çalmış filan değilsin.
Heveslinde değilim zaten.
O halde yanımda oturma.
Sana laf anlatmaya çalışan da kabahat.
Feride! Feride, karanlıkta düşüp bir yerini kıracaksın. Patis! Sakalımız yok ki anlatalım. Ne oldu, kırıldı mı?
Tutuldu gibi oldu ayağım. Bir şey oldu. Kilitlendi sanki.
Kramp girmiştir, bir şey yok.
O ne?
Feride hadi in, daha beter olacak, düşeceksin.
İnemiyorum.
Gel şöyle. Gel şöyle aşağı doğru, şuraya bas.
İnemiyorum diyorum.
O halde orada kıvrıl uyu.
Sındır.
Hadi gel. Gel, gel. Tutacağım ben seni yavaş yavaş. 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 Gel.
Ne yapacağım?
Dikkat et. Dikkat et.
Nereye?
Evet, yavaş. Yavaş. Git hadi.
Geçti ki zaten.
Üzerine basabiliyor musun? İyi uykular.
Ben şuradan gideyim.
Ben de şuradan gideyim.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nananay top kah gülüm. Nanay nanay, kibar yarim nananay. Nanay nanay, esmer yarim nananay. Bahçalarda gül varı, var git ellerin yarı. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Aman gülüm, nananay top kah gülüm. Nanay nanay, kibar yarim nananay. Nanay nanay, esmer yarim nananay. Aman gülüm, nananay top kah gülüm. Nanay nanay, kibar yarim nananay.
Nanay nanay nanay.
Kim o?
Ömer benim Kamran.
Feride uyudun mu?
Nasılsın?
İyi.
Üzerine bastığına göre hayli iyisin.
Hoplayıp zıplayabilirim. Ortam müsait olsa seksek oynayabilirim. Hatta dans bile edebilirim. O denli iyiyim.
Ha. O halde muayene edeyim seni. Kalp ilacı yazayım mı sana?
Kendine yaz.
Ha, ne oluyor be?
Afiyet olsun.
Sana ne?
Feride yine çocuğun sütünü içmişsin.
Hangi çocuğun?
Feride bir dans ettik aklın gitti.
Hiç de bile. Sen kendi aklına mukayyet ol önce.
Feride rica ediyorum bir daha benim kollarımın arasında dans ederken titreme.
Hiç de bile.
Nasıl yani anlamadım. Yani mütemadiyen titreyeceğim mi diyorsun?
Hiç de bile.
Bir kabalık mı ettim? Nereye gidiyorsun?
Hala da etmeye devam ediyorsun. Milleti uyandıracaksın yetmezmiş gibi.
Hayda.
Ayrıca senin de avuç içlerin terliyordu. Dans ederken vıcık vıcık.
Sana olan heyecanımı her daim sıcak tutuyorum, fena mı?
Ben seni nereden tanıyorum?
Hani sütüm?
Sütünü hırsızlar içmiş kızım.
Kızım mı? Ben de inandım. Senin babanın adı ne küçük arkadaşım?
Kamran.
Ya. Peki. Annen kim?
Gülbe şeker.
Ha? Şimdi tamam oldu işte. Neriman yetmiyordu. Bir de Gülbe Şeker çıktı şimdi başımıza. Ne haliniz varsa görün. Ben gidiyorum. Uyuyacağım.
Feride. Feride. Ne olur beni tek başıma bırakma bu rüyada.
Ne yani? Yine mi rüyadayım? İyi madem. Uyanmadan Gülbe Şeker'le de tanışma şerefine nail olursam gerçek hayatta getiririm burnundan fitil fitil.
Ama Gülbe şeker sensin anne.
Ne?
Bismillah.
Ha, gidiyor mu Feride?
Gecikmeyeyim. Kaç gündür uğramıyorum zaten.
Ha iyi o zaman ben bir teyzene haber vereyim ha.
Yok yok. Gittim bile ben. Hadi Allah'a ısmarladık.
Anam bu yine birinden kaçıyor ya, hadi hayırlısı.
Günaydın. Hoşça kal.
Feride. Patis.
Efendim Sıntır.
Bir 5 dakika beklersen hemen üstümü değişip çıkacağım. Seni mektebe bırakabilirim.
Sen Neriman'ın yanında mıydın ki bu vakte kadar?
Neyse sen git. Ben kahvaltı edip çıkacağım.
Afiyet olsun.
<laughs> Ben seni çok özlüyordum. Bir daha öyle gidersen küserim bak.
Hadi, hadi.
Dur ya.
Ben de sizi çok özledim hemşire.
Ay hemşirem iyi ki bitti uyandınız bu kabustan. Nihayet bitti.
Sorma. Kabus kabus üstüne.
Aa. Pişt. Dersinize hadi koş. Kalk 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 kalk. Yine ne oldu anlat bakayım.
Çok acayip bir rüya gördüm.
Ben de bir şey sandım.
Çok gerçek gibiydi ama.
Uyanınca geçer hemşireciğim.
Ay uykunun iyi gelmediği bir şey mi var hemşireciğim? Bu dünyadan canın sıkıldı mı hop uyu. Rüyalar alemine. Orası da mı işine gelmedi? Hop uyan. Gerçek dünyaya hoş geldin.
<laughs> Ne oldu peki, çok korktun da bu tarafa mı kaçtın hemen?
Nasıl korktuysam artık ta oradan buraya koşarak geldim düşün.
Ay merak ettim şimdi.
Daha evvel sana bahsetmiştim ya rüyama Munise adında bir çocuk girdi diye.
Hı hı.
O yine benim çocuğummuş.
Babası kimmiş peki?
Kamran tabii ki.
Tabii ki.
Aman üf neyse. Adım Feride değilmiş ama.
Çalıkuşu.
Gülbe Şeker. Uf, bin tane mahlasım oldu. Necmiye de evleniyor.
Nasıl ya? Nasıl evleniyor? Kimle evleniyor?
Selim Bey'le?
Yok olmaz.
O ne demek o?
Yani ne bileyim işte hani olmaz gibi sanki.
Sen çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Yok hemşirem ne baklası, ne alakası var?
Yok yok. Niye öyle dedin peki?
Aman işte Necmi evleniyor, biz evde kaldık o yüzden öyle dedim ben.
Bonjour ma sœur.
Bağnaz o, bağnaz. Sen yokken resmen beynimizi yıkadı. Yok Kamran Bey'in yaptığı günahmış da yok bilmem ne.
Anlaşılan bazılarınkini yıkamakla kalmamış, çitilemiş adeta.
Aman boş ver şunu.
Burada oturmuş seni bekliyorum. 2 saatte getiremedin şunları. Git bana elma getir.
Burası benim yerim.
Artık benim yerim.
Bak canım, ben bu okula geldiğim ilk günden beri burada otururum. Bu yüzden çekil lütfen.
Ben de ilk geldiğim günden beri burada oturuyorum. Tesadüfe bak.
Son ihtarım. Çekil.
Ne oluyor? Beni yerimden etmeye çalışıyor masör. Eşyalarımı yere attı, zor kullanıyor.
Burası zaten Feride'nin yeri. Ama lütfen boş olan sıraya geçer misiniz Matmazel Vales? Hoş geldin Feridecik.
Matmazel?
İnsanı temel alan, insanın olduğu bu dünyadaki yerini ve anlamını belirten bir yönelim. Öncülerinden biri Erasmus'tur hümanizmin ve bireyselliğe dayalı bir yönelim bu. Başka bir anlamda antik çağ felsefesinin tekrar anlaşılması üzerine yeni girişimlerde bulunmasına
Şişt, Mari. Sen benden bir şey saklıyorsun. Yo. Eğer Selim Bey'le ilgili bir şey biliyor da bana söylemiyorsan var ya.
Ay vallahi bilmiyorum. Çalıkuşu ne kadar üstüme geldin var bilmiyorum.
Ben sana niye inanmıyorum acaba?
Sen bana niye inanmıyorsun acaba? Hadi şeye çıkalım, teneffüse, temiz havayı kaçırıyoruz. Ders başlayacak sonra yine.
Mari nerede?
Parluvarda olsa gerek. Babası gelmiş.
Ha, Lazar amca. Kolay gelsin Mümtaz amca.
Ha sağ ol Feride. Senin bir emanetin vardı, aldın mı?
Ne emaneti?
Bir hafta 10 gün olmuştur. Ya çikolata ya fondandı.
E alayım bir zahmet.
Tamam. Gideyim getireyim kulübeden.
Hı hı.
Kim bırakmış? Kamran mı bırakmış? Ay kim bırakmış ki?
Hadi gidiyoruz hemşire.
Nereye?
Babam parluvarda ikimiz için de izin istemiş. Akşam sizin evde kız isteme nümayişi varmış ya.
Ha, ben gelemem.
Niye?
Necmiye Hanım Selim Bey konaktayken ayak altında dolaşma dedi.
Selim Bey, Selim Bey diye beynini yedi beyinsiz.
Niye öyle dedin?
Çünkü Selim Bey kötü bir zat hemşire.
Hı. Ne kötülüğünü gördün?
Yani ben şey değil...
Mahi! Babanız bekliyor.
Ben gidiyorum madem.
E git madem.
İyi.
Ali.
Feride gelmiyor masör.
Aşk sensin Feride.
Kamran'dan Feride için cevaplar kitabı mı?
Ver dedim.
Bugün bana aşk nedir diye sordun.
Kapa çeneni. Ver dedim sana.
Aşk sensin Feride. Şaşırdın cicim. Haberin yok muydu? Ay, İçinde aşk ilanı var, okumamış şapşal. Kim bu Kamran? Yakışıklı mı bari?